Almanya'nın ikiz kardeşi ülkeler okulda part bir kısa short. Ya kanka, senin bir ikiz kardeşin var mı? Tabii ki de var kanka. Ha, göstereyim. Omeglade bilir misin? İşte bu gördüğün şey benim kardeşim. Kendisi çok iyi birisidir. Aa! Bu ne? Bu ne? Hassiktir! Hassiktir! Beş olamaz! Tövbe tövbe! Kaç! Aa! Aa! Kaçalım! Lan! Cenk! Engelmiş içeri. Esalım. Evet, işte böyle. E sen kanka nasıl buldun? Oğlum. Aa, dur, dur. Ya! Has siktir, içeri kaçmış. Kaçmış şey.